Selamlar. Bu videoda League of Legends'ta hediye nasıl gönderilir sizlere onu göstereceğim. Öncelikle LoL'e giriş yapıyoruz. Sonra sağ yukarıdan mağazaya giriş yapıyoruz. Mağazaya girdikten sonra buradan hemen hesabın yanında hediye merkezi diye bir şey var. Icon var. Buraya tıklıyoruz. Buradan kime hediye göndermek istiyorsanız onu seçin. Atıyorum ben X'in otuz bire göndereceğim. Tıklıyorum. Bakın burada bir ton seçenek var. R P alabilirsiniz. İşte kostüm açabilirsiniz. Şampiyon açabilirsiniz arkadaşınıza. Sonra işte kostüm aç falan, hextech sandığı falan bir şeyler gönderebiliyorsunuz. Atıyorum biz kostüm açalım. Tıklıyoruz kostüm aça. Buradan istediğiniz herhangi bir kostümü seçiyorsunuz. Atıyorum kardan adam iyi. Tıklayın. Ama tıklayamıyoruz tabi. Bende çünkü R P yok. Sizde ama R P varsa tıklayabilirsiniz ve hediyenizi gönderebilirsiniz. Bu kadar basit. Bu videoda League of Legends'ta hediye nasıl gönderilir onu gösterdim. Sonraki videolarda görüşürüz.